Ah sen deli kız ne güzel bakıyorsun.
Selam Fen Lisesi'nin 11'leri. Alıştırmalarda kalmışız. Haydi buradan devam edelim. Trigonometrinin alıştırmaları. Tanımlı olduğu aralıkta bu buna eşitmiş. Tanjant alfa değerini soruyor. Şimdi gençler burada biraz dönüşüm yapalım. Misal buradaki 1 hiç şık durmuyor burada. O 1 yerine biz şöyle diyelim mi? Sen sin kare alfa artı cos kare alfasın desek bu birden kurtulsak ne kadar hoş olur. Misal sin kare alfa artı şunu yazsak 2 sin alfa cos alfa artı cos kare alfayı da sona yazsak ne olacak ki? Cos kare alfa. Böyle yazınca gözümüze bir güzel gözüküyor. Bakın sin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ikincinin karesi. Bu alt taraf bildiğiniz sin alfa artı cos alfanın karesi oldu böyle olunca. Yukarıyı da şöyle bir iki kare farkı yapsak. Yani sin alfa eksi cos alfa sin alfa artı cos alfa desek iki kare farkı şeklinde açtım. Eşittir 3 bölü 4. Bu sin alfa cos alfa şu sin alfa cos alfanın birisini yer. Elimde ne kalır? Sin alfa cos alfa kalır. Artık içler dışları içimizi rahatlığıyla yaparız. Hemen şöyle 4 sin alfa 4 sin alfa eksi 4 cos alfa eşittir 3 sin alfa, şu arada artı vardı, artı 3 cos alfa. Şimdi cosları bir tarafta sinleri bir tarafa toplayalım. Şu 3 sin alfayı bu tarafa atalım. 1 sin alfa kalır. 1 sin alfa eşittir. Şu 4 cos alfayı da buraya atalım. Eksiği de artı olarak geçer. 7 cos alfa olur. Şimdi bana neyi soruyor? Tanjant alfayı soruyor. Tanjant alfa neydi? Sinüs bölü kosinüstü. Burada sinüs 7 iken kosinüs 1. Ha, sinüs 7 olamaz ama orandan bahsediyoruz. Sin alfa bölü cos alfa eşittir 7 bölü 1. O da zaten tanjant alfadır. Cevaptır yani. İkinci soruyu normalde şekil çizmeden de çözerim de nereden geldiğini bilin diye şekil çizdim arkadaşlar. Şimdi burada sinüs 23 bir de kosinüs 360'a tamamlarsak ne olur bu? Kosinüs 360 eksi 10'dan hani 10 derece çıkınca kaçıncı bölgeye gelir? Buraya. Burada da kosinüs eksidir. Kosinüs 10'dur. Şimdi kosinüs 10'u buldunuz ya. Hadi onu da sinüse çevirin. Bu da sinüs 80'dir. Sinüs 80 mı büyük? Sinüs 23 mü büyük? Sinüs 90 derece doğru büyüyordu. O zaman bir kere D B'den büyüktür. Ha nereye geldiğine bakalım. Sin 80 dediğimiz hani şurası 80 dereceyken sin 80 neresiymiş? D'ymiş. Burası D.
Öbür sin 23'te şöyle nokta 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 23 yaptığımı düşünün. Sin 23'te neresidir? Şurasıdır. Burası ise B'ymiş. Şimdi öbürüne gelelim. Kotanjant 110. 90 dereceyi kaç geçmiş? 20. 20 derece geçmiş. Kotanjantım şurada bir eksi bir değer. Yani buraya C diyelim. Ama eksi 1'den de ne kadar? Küçük, yani sıfıra daha yakın, daha büyük. Eksi 1'in bu tarafında. Evet, tanjant 260 diyor. 270 olmamış. Şuraya bir 10 derece kalmış. Ama bunun devamını nereye çiziyoruz? Bakın buraya bunun devamı ta nereye gidiyor? Yani birden çok çok fazla. Bu A. A bir kere en büyük olur. Birden çok fazla. Ondan sonra negatif olan C'yi en sona bırakırız. Biz şu D mi büyük B mi büyük ona bakalım. D B'den büyük. En küçük de ne olur o zaman? C olur. Tabi bu çevrimleri yapmasanız da olurdu ama ben şekil üzerinde daha rahat görün diye çizdim. Şimdi paydanın iki katını yukarıdan çıkartıp bir esas açı bulmamız gerekiyordu. Paydamız ne? 2. 2 katı neyi? 4. 4 kere 4 16. İçinden bir 16 çıkart. 3 pi bölü 2 artı alfa. Yani 270 artı alfa, isim değişecek. Hemen şu bölgelerimizde yapalım. Şu bölgede filan benim ne bu? Kosinüsüm artı. O zaman isim değişecek. Sinüs olacak. Sinüs alfa. Burası neymiş? Sinüs alfa çarpı. Şimdi şu eksi 9 pi'ye ben bir artı 10 pi eklesem ne olacak ki? 2 pi 2 pi fazladan yani. Ne olur burası? Dolayısıyla artı pi olur. Pi de isim değişmez. Sinüs pi artı alfa şu bölgeye geliyor. Bu bölgede sinüsüm eksi olduğu için isim de değişmiyor madem. Sinüs alfa ama eksi olur. Hemen bölü. Aşağıya geldik. Paydan iki katını eksi 15 pi'yi geçecek şekilde vereceğiz. Yani payda 2 idi. Bunun iki katı ne olur? 4. Ben buraya artı 16 pi bölü 2 eklediğimde ne olur? Pi bölü 2 yani 90. Kosinüs 90 artı alfa oldu. İsim değişecek. Ve 90 artı alfa bu bölgede. Bu bölgede benim kosinüsüm ne? Eksi. Hem de isim değişecekse eksi sinüs alfa olur. Ana sinüs alfa sinüs alfayı götürdü. Elimde ne var? Bir tane daha sinüs alfa var. Cevap sinüs alfadır. Ne dedik? Ark bir açıdır. Ark kosinüs dediğimiz şey burada tanımlı. Ark sinüs dediğimiz şey, şuraya yazalım. Ark kosinüs dediğimiz şey. Ark sinüs dediğimiz şey de aha burada tanımlıydı. Yani sinüsün bir eksisi bir artısı vardı. Kosinüsün bir artısı bir eksisi vardı. Şimdi kosinüsümüz ne burada? Artı. Kosinüs artı ise bu bölgede bir açı. Bu bölgede benim kosinüsüm ne zaman kök 3 bölü 2 olur? Sinüs 60 iken kök 3 bölü 2 ise kosinüs 30 iken. O zaman burası 30 derecedir. Hemen ark bir açı madem 30 derece artı dedik. Yine ark kos diyor ama bu sefer eksi. Hangi bölgede alacağız? Aha bu bölgede. Kosinüsümüz neyken burada 30 dereceydi. Hemen şöyle bir x'ten bir 30 derece yapacak şekilde bir açı bulalım. X'ten 30 derece yapacak ama açı o değil. Açı 150 derecedir. Hemen ne diyoruz buraya? 150 derece. Toplayıver şekerim. 180 derecedir. Ark arkla toplanırsa açı açıyla toplanmış olur. O da 180 yapar.
Canlar burada bütün kenarları vermiş. B'nin kaç derece olduğunu soruyor. Yani kabak gibi burada kosinüs teoremini uygulayın diyor. Kosinüs teoremimiz neydi? Alfanın karşısının karesi yani 7'nin karesi eşittir. Sağın solun karelerin toplamı yani 9 artı 64 eksi 2 çarpı sağı çarpı solu çarpı kosinüs alfaydı. Evet, burası ne oldu? 73. 73'ün yanına bu 49'u eksi olarak yollayalım. 73 eksi 49 eşittir. Burası eksi olduğu için bu eksiyi de çarpıp karşıya yollayalım. Yani 2 kere 3 6, 6 kere 8 48 kosinüs alfa. Şimdi 73'ten 49'u çıkartalım bakalım ne oluyor. Çıkartıyorum. 14, 13'te 9 çıkarsa 4, 24 oldu. 48 kosinüs alfa neymiş? Kosinüs alfa 24'müş. Hemen 48'e bölelim. 48. Kosinüs alfa sadeleştirdiğimde 1 bölü 2. Kosinüs ne zaman 1 bölü 2 idi? 60 dereceyken 1 bölü 2 idi. Bana B'nin kaç derece olduğunu soruyor. Tabii ki de 60 derecedir. Bu soruyu da size trigonometriyle değil de gelin geometriyle çözeyim. Bakın gençler. 6, 8 bu tabanımız ne bizim? 10. Şimdi 6 ile 8'in çarpımının yarısı alanı verdiği gibi 10 ile h'ın çarpımının yarısı da alanı verir. O zaman burası 6 çarpı 8 eşittir 10 çarpı h dersem 48 bölü 10 yani 4.8 olur. Şimdi şöyle bir öklit biliyordunuz gençler siz. Neydi öklit dediğimiz şey? Bakın buranın karesi A'nın karesi. Şuraya A diyeyim önce de. A'nın karesi bura çarpı buraydı. Yani şuraya K M dersem A kare eşittir K çarpı K artı M idi. O zaman 6'nın karesi eşittir. Şurası çarpı 10. Tamamı 10'du. Yani 36 eşittir. Şuraya bir B desem B çarpı 10. O zaman B otomatik 3.6 olur değil mi? Hemen sildik. Buraya bir 3.6 yazalım. Evet, tamamı 10'du. 10 şuraya ne kaldı? 6.4 kaldı. 4 çıkartırsam 2.4. Şimdi şuradaki üçgeni dışarı çıkartıyorum güzel görün diye. Şöyle bir dik üçgen. Şurası 2.4. Burası 4.8. Gençler yıllar önce size şu öğretildi. Dik kenarlar birbirinin iki katıysa A'ya 2A ise hipotenüs kısanın kök 5 katıydı. A kök 5. Bu 2.4 4.8 birbirinin iki katı. O zaman 2.4'ün yanına kök 5 bassanız yeterli.
İki kenar ve aradaki açının değeri bilinirse alanımız şuydu. 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs alfaydı. Burada her şeyi vermişler gençler. 1 bölü 2 çarpı 8 çarpı 10 çarpı sinüs 30 ne? Sinüs 30 da 1 bölü 2. Sadeleştirirsem 2 kere 2 4, 8 4'e bölü 2. 2 kere 10 20 yapar. Burası alfa ise buranın da alfa olduğunu biliyorsunuz değil mi gençler? Şimdi öncelikle şuradaki üçgenden bu alfanın kosinüsünü bulabilirim. Ne demek bu? Alfanın karşısı açının karşısının karesi yani 16 eşittir 25 sağın karesi artı 36 solun karesi eksi 2 çarpı sağ çarpı sol çarpı kosinüs alfaydı. Şimdi şurada kaç kosinüs alfa oldu? 60. 60 kosinüs alfayı buraya atak artı olsun diye. Şuradan şunu da bu tarafa atarsak eksi 16 olarak 20, 25 daha 45 kalır. Kosinüs alfam burada nedir arkadaşlar? 45 bölü 60'tan sadeleştir. 3 bölü 4'tür. Kosinüs alfa 3 bölü 4 ise üçgen yapalım şöyle bir. Burası 3, burası 4 ise 16'dan 9 çıkart. Burası da ne kalır? Kök 7 kalır. Şimdi benim sinüs alfa nedir dediğimde size hani burasına alfa dedik. O zaman sinüs alfamız da kök 7 bölü 4'tür. Bu sinüs alfa niye buldunuz ki hocam diyeceksiniz. Çünkü şuranın bana alanını soruyor. Sağ belli, solu belli. Ortadaki açının sinüsünü de bulursam alan neydi? 1 bölü 2 çarpı sağı çarpı solu çarpı sinüs alfa yani kök 7 bölü 4'tü. Şu 4 2 ile 8 yapar, bu bunu götürür. Kök 7 kök 7 ile çarpışırsa 7 diye çıkar. 2 de dışarıda var. 2 kere 7 14 olur. Periyotlara bayılıyorduk arkadaşlar. Periyot dediğimiz şey neydi? Şu kosinüsün üzeri fark ettiyseniz bütün hepsinin üstleri birinci dereceden. O zaman sin ile kosinüste 2 pi, tanjantla kotanjantta pi diyoruz. Pi dedikten sonra mesela buranın periyodunu bulacaksın ya. Pi bölü mutlak değer a. A dediğimiz şey x'in yanıydı. Ne var burada? Bakın burayla bizim işimiz yok. X yanı 4. Bunun periyodu nedir o zaman? Ha, pi demeyeceğiz. 2 pi diyeceğiz. Çünkü kosinüsten sinüste 2 pi, tanjantla kotanjantla pi'ydi. 2 pi bölü 4. 2 pi bölü 4. Onu da sadeleştir. Pi bölü 2 olur canlar. Şimdi baktık buraya. Senin burayla burayla işin yok. Sadece x'in yanıyla işin var. Yani 3 bölü 4 ile. 2 pi bölü 3 bölü 4. Sade ters çevirip çarparsak ne olur? 8 pi bölü 3 olur. Şimdi ne bu? Kosinüs. Kosinüs diyorsam hemen 2 pi de bölü mutlak değer a. A dediğimiz şey ne arkadaşlar burada? 6 bölü 5. Ters çevirip çarparsam 10 pi bölü 6'dan azıcık da sadeleştirirsem 5 pi bölü 3'tür şekerim. Evet, tanjantta sadece pi bölü diyorduk. Pi bölü ne diyeceğim ben buraya? 5 bölü 4.
5 bölü 4. Ters çevirip çarparsam ne olur? 4 pi bölü 5 olur. Kotanjantla ne diyoruz? Pi bölü. Ne var arkadaşlar burada? 4 bölü 7. 4 bölü 7. Ters çevirip çarp. 7 pi bölü 4 olur. Şimdi tanjantla ne diyorduk? Pi bölü. Pi bölü ne var x'in yanında? 2. Direkt pi bölü 2. Neymiş? Sin kosta üstler tekse 2 pi bölü a. Tanjant kotanjantta teklik çiftlik önemli değil. Pi bölü a'ydı. A neydi? X'in katsayısıydı. Tanımlı olduğu yerlerde fonksiyonun periyodu 5pi. Periyot deyince bizim burayla, burayla hatta burayla da işimiz yoktu. X'in yanıyla işimiz vardı. Tanjantta neydi? Pi bölü mutlak değer a'ydı. Evet, o zaman pi bölü mutlak değer içinde 2 bölü m eşitmiş 5 pi'ye. Şimdi m'nin alacağı gerçek sayı değerini bulunuz diyor. Hemen ters pi'ler gider. Hemen ters çevirip çarparsak ne olur? Mutlak değer m bölü 2 eşittir 5 ise mutlak değer m nedir arkadaşlar? 10'dur. Bakalım. Alacağı gerçek sayı değerlerini bulunuz diyor. Mutlak değer m 10 ise m ya gerçekten 10'dur. M ya da eksi 10'dur dersiniz. 11. soruda fonksiyon periyodu diyor. Periyotta burayla, burayla hatta burayla işin yok. Senin sadece burayla işin var. Kosinüste ne diyorduk? 2 pi bölü mutlak değer a. Mutlak değer a dediğimiz yerde zaten a var. Evet, buranın sonucu neymiş? Pi'ymiş. Pi pi'yi götür. Burada 1 kalır. 2 bölü mutlak değer a eşittir 1 ise mutlak değer a dediğimiz şeyin 2 olması gerek. Ne olabilir bu? Ya eksi 2'dir ya da artı 2'dir. Ana alacağı değerlerin toplamını soruyor bana. Toplarsam burayı ne yapar? 0 yapar. Evet arkadaşlar, ark bir açı değil miydi? Ark bir açıydı. Evet, burası da 180'mış. 3 ile neyi çarparsam 180 olur? 60'ı. Şimdi yazıyorum sizin için. Ark sinüs 3x artı kök 3 eşittir 60'mış. Ben bu 60'ı içeri alsam, şu içerideki görüntüyü dışarı atsam ne olur? Ark'tan kurtulmuş olurum. Çünkü ark ters trigonometrik fonksiyon. Gençler tekrar söylüyorum. Fa eşittir b dersem ya da f üzeri eksi 1a eşittir b dersem b'yi içeri a'yı dışarı attığımda ters fonksiyondan kurtuluyorduk. Fb eşittir a diyorduk. Aynı mantık. Bunu içeri bunu dışarı atarsak tersten kurtuluruz. Ark gider. Sinüs 60 eşittir 3x artı kök 3 olur. Sinüs 60 zaten kök 3 bölü 2. Kök 3'ü de buraya alalım. Eksi kök 3 eşittir 3x. Şimdi burayla buraya çarp buraya çıkartırsam eksi kök 3 bölü 2 eşittir ne olur buradan? 3x olur. Her iki tarafı 3'e bölersem eksi kök 3 bölü 6 eşittir x olur.
Şekerlerim ters trigonometrik fonksiyonla, hatta normal fonksiyon diyeyim size. F bileşke f üzeri eksi 1 x dediğimde bu bunu götürür eşittir x demez misiniz? Dersiniz. Fonksiyonları iyi biliyorsunuz çünkü siz. Bakın sinüs arcsinüs bunlar birbirinin tersi. Cart cart yer birbirini direkt 8 bölü 23'tür. Bakın arcsinüs kosinüs diyor. Ha. O zaman gelin biz şurayı sinüsleştirelim. Şimdi burası kaç derece arkadaşlar? Şurayı bir hemen 60, 120. Kosinüs 120 eksi kosinüs 60'tır. Eksi kosinüs 60 yerine eksi sinüs 30 da yazabilirim. Bakın sildim burayı. Burayı da sildim. Eksi sinüs 30. Bu eksiyi dışarı alalım. Eksiyi dışarı aldım. Arc sinüs sinüs 30 oldu. Bakın sinüs ve arc sinüs gitti. Cevabı ne? Eksi 30 degree yani derece. Devam edelim. Arc kosinüs kosinüs diyor. Bunlar birbirlerini götürürler. Ne olur arkadaşlar burada? 7 bölü 25 direkt olur. Tanjant arc kosinüs diyor. O zaman arkadaşlar burada birazcık üçgen müçgen çizme işi var. Çünkü tanjant işin içine girdi. Hemen bir üçgen çizelim sizden. Şuraları silelim. Hemen arc bir açıdır diyelim önce şuraya bir alfa. Alfalık bir üçgen çiziyorum. Alfa burada. Komşusu 3, hipotenüs 5'miş. O zaman burası da 4. Şimdi bana neyi soruyor? Tanjant alfa nedir? Çünkü parantezin içine ben alfa dedim. Tanjant alfa da zaten karşı bölü komşudan 4 bölü 3 değil midir şekerim? Aynen öyledir. D sorusuna geldik. Arc kosinüs. Arc bir açıydı. Peki hangi açıda kök 3 bölü 2'dir? Kosinüs 30 derecede. Hemen burası bir 30 derece oldu. 30 artı. Tanjant ne zaman 1'dir? Tabii ki 45 derecede. 30 artı 45 ne yapar şekerim? 75 derece yapar. Hemen tanjant arc tanjantı yer direkt eksi 7 pi bölü 8 olur. Deriz ona da zaten. Arc bir açıdır. Sinüs ne zaman 1 bölü 2'dir? 30 derecede. Hemen geldik. Sinüs, arc sinüs nerede tanımlıydı? Ya burada ya burada. Ne zaman 1 bölü 2'dir? Eksi 30 derecede. Evet. 30 artı eksi 30. Ne yapar çocuklar? 0 yapar. O ölçme değerlendirme sorularına geldik. Bundan da birazcık çözelim. Diğer videomuz en azından kısa olsun. Çözelim değil mi arkadaşlar? Haydi bismillah. Eksi 140 derece kaç radyandır diyor. Şimdi öncelikle bunu bir artılaştıralım isterseniz. Buna bir 360 derece ekleyelim. Yani esas açı olsun bir nevi. Ne olur buradan? 220 derece. Şimdi biz bunu radyana çevirirken ne yapıyorduk? 220 180 derecelerle uğraşırken radyan da pi ile uğraşır diyorduk. Sonra pi'yi buradan alıp buraya içler dışlar yapıyormuş gibi getirip sonra sadeleştirme yapıyorduk. 2'ye bölü 11, 2'ye bölü 9. 11 pi bölü 9 oluyordu. Şimdi bu saniye diyor. Saniyeyi 60'a bölersem dakikayı bir de 60'a bölersem de dereceyi buluyorduk.
4865'i önce bir 60'a bölelim. Kaç kere var diyelim? 7, 6 kere 8, 48, 480 yapar. 0, 0, 6, 5'i indirdim. 1 kere 60, 60. Kalan saniye olarak kalsın. Yani burası 5 saniye olsun. 81'i bir daha 60'a böldüğümde kaç derece olduğunu bulurum. Bir kere var zaten. 1 kere 60, 60. 21 dakika olarak kalsın. Ama 1 derecemiz de var yani. Kaç derecedir diyor. Şekerim zaten pi'mize 180 diyeceksin sen derece çevirirken. Sadeleştirdiğinde ne olacak burası? 45. 7 tane 45'te ne yapar? 315 derece yapar. Şimdi böyle bir esas açı yoktur. Önce sen onu bir pozitifleştir. 360'ın 4 katı olan 1440 ekleyiver buna. Ne olur? Çıkartılır topları dediğime bakma. 0, 9, 0, 0. Ne oldu? 90 derecedir. Hemen en sevdiğiniz yere geldik. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuranın önce 5 açısını alalım. Payda 2 ise üst tarafta 4. Yani 2'nin 2 katlarını çıkardık. Şuradan 4 çıkartsam ne olur? 3 pi bölü 2 artı alfa. Tabi bu ne bir de kosinüs. 270 de isim değişiyordu. Ve bölgemiz neresi arkadaşlar? Şurası. Burada benim kosinüsüm ne artı? İsim de değişeceğim. Bu direkt sinüs alfa olacak. Yani Ceyhan'la eşleşecek. Şimdi geldik şunun içinden bir 4 pi çıkartalım. Pi eksi alfa olsun. Pi eksi alfa da tanjant. İsim değişmez bir kere çünkü pi diyoruz ve pi eksi alfa şu bölgeye, ikinci bölgeye geliyoruz. İkinci bölge tanjant eksidir. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Eksi tanjant alfa olur. İsim de değişmiyor ya. Şimdi burası çok gıcık arkadaşlar. Buraya hemen biz bir 2 pi yani paydan 2 katını eklersek yani artı 4 pi eklersek buraya 4 pi'den 3 pi çıkart. Pi bölü 2 artı alfa demek oluyor. Sinüs 90'da isim değiştirir. 90 artı alfa diyor. Düşünün hangi bölgede? Burada. Burada benim sinüsüm ne? Artıdır. İsim de değiştirecek. O zaman kosinüs alfa olur. Burada ise periyotlarını bulunuz diyor. Bizim periyotlarda gençler şu 8'den 3 ile ya da 7 ile işimiz yok. Kosinüs ise 2 pi bölü x'in yanındaki 5. 2 pi bölü 5. Aha burada. Bakın bu G'deki periyotta gene benim burayla burayla ya da burayla hiçbir işim yok. Benim işim burayla. Sinüs dediği için ne diyeceğim gene? 2 pi diyeceğim. Bölü yan tarafında ne var? 7. 2 pi bölü 7 bunun periyodu. Geldik 2 ile 1 ile ya da şuradaki pi ile işim yok. Buradaki 1 bölü 2 ile işim var. Yalnız bu tanjantı unutmayın. Tanjant deyince aklıma ne geliyordu? Pi bölü 1 bölü 2. Ters çevirip çarparsam ne olur o da? 2 pi olur.
7. soruda 1 eksi sin kare x. Hani biz en çok neyi kullanırız demiştik? Sin kare x artı cos kare x eşittir 1'di. Ben bu sin kare x'i karşıya eksi sin kare x attığımı düşünsenize gençler. 1 eksi sin kare x yerine istesem ne yazabiliyormuşum? Cos kare x. Yani yukarıya istesem cos kare x bölü cos x çarpı sin x yazabilirmişim. Cos kare x cos x'in birisini götürse yukarıda bir tane cos x kalır. Aşağıda sinüs x kaldı. Cos bölü sin kotanjant değil mi canlar? Bildiğin kotanjant x yani. 8. örneğe baktığımızda ne diyor? Bu açıyı unutmayın, bölgeden artı ya da eksi getiririz. Şimdi bana sinüs diyor. Sinüs o bölgede kesin eksidir. Hemen bir üçgenimizi çizek de dar açıymış gibi düşünüyoruz bu x'i. X'e diyeceğim ki karşısı kök 7, burası 5 olsun. 25'ten 7 çıkart 18. 18'i de kök içine aldığımda ne olur arkadaşlar? Kök 18 3 kök 2 olur. Şimdi bana tanjant x nedir diyor. Normalde kök 7 bölü 3 kök 2 veresim var. Ama demeden önce bir bölgeye bakın. 180 ile 270 arasında burada bir yerde tanjantım ne? Ha, artı. O zaman sıkıntı yok. Bunun cevabı artıymış. Böyle de bırakabilirsin ama cevap şıklarında bulamazsınız arkadaşlar. Payda da kök var çünkü. O kökten kurtulalım. Kök 2 ile genişletelim. Kök 14 yukarıyla çarptım bölü. Kök 2 ile kök 2 çarptım 2. 2 kere 3 6. Aha da bunu bulursunuz işte. 9. soruda bu ifadenin en büyük alacağı tam alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı diyor. Şimdi gençler bir kere kosinüsün burada en az eksi 1 değerini alır. 7 kere eksi 1 eksi 7 artı 13 eşittir. Çıkarttığımda en az 6 değerini alıyor. Şimdi en fazlaya bakalım. Kosinüs en fazla artı 1 değerini alır. Artı 7 artı 13 ile toplarsam ne olur? Buradan 20 olur. Değil mi? Buradan 6'dan 20'ye kadar olan sayıların A'nın alacağı tam sayıların toplamı diyor. 6 artı 7 artı 8 artı nokta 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 20. Hocam ben nereden bileyim derseniz size küçükken şunu öğrettiler. N çarpı n artı 1 bölü 2 ne zaman? 1'den başlarsak. O zaman 20 çarpı 21 bölü 2'den 1, 2, 3, 4, 5'lik kısım çıkartılıyorsa 5 çarpı 6 bölü 2'yi çıkartın. Sadeleştir şekerim 10. Yani 210'dan şunu sadeleştirelim. 3, 3 kere 5 15'i çıkartacağım. O zaman nedir bu? 195'dir dersiniz. 10. soruda fonksiyonun periyodu diyor. Hemen kosinüste ne diyorum ben? 2pi bölü mutlak değer a. Mutlak değer a dediğim şey 5 bölü k. Mutlak değer 5 bölü k.
İşte bu neymiş? Pi bölü 4'müş. Şu pi'leri götürtelim, bir içler dışlar yapalım. 8 eşittir 5 bölü mutlak değer k. İçler dışlar yapıp 8'i aşağı geri alacak olsam mutlak değer k dediğimiz şey 5 bölü 8 olur. Şimdi gençler bu fonksiyonun periyodunu bulunuz diyor. Şimdi farz edelim k yerine direkt 5 bölü 8 verdiğimizi. K yerine hemen 5 bölü 8 yazarsam burası 16 olur dolayısıyla. 5 bölü 16. Kotanjant diyoruz. Kotanjant dediğinde pi bölü mutlak değer a diyoruz. Yani 5 bölü 16'yı yazıyoruz. Ters çevirip çarparsam ne olur? 16 pi bölü 5 olur. Canlar bir sonraki videomuzda trigonometrinin ölçme değerlendirmesini bitireceğiz inşallah. Ondan sonra analitik geometriye başlarız. Başarılarınızın devamı diliyor. Gözlerinizden öpüyoruz. Size faydalı olduysak arkadaşlarınıza söyleyin. Onlara da faydamız olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay.